Ben hemen çok kısa Gülben Hanım.
Sahnede Hasan, üstümü çıkaracağım orada, daha güzel olacak.
Hadi, tamam.
Niye acele ettiniz?
Sonra alın. E, almayın. Tamam.
Hemen hemen.
Ben, siz yürüyün. Ben çok kısa birkaç soru soracağım sadece. Tamam mı? Hemen alan çıksın, müsaade edin artık. Artık gidiyoruz. Gülben Hanım.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir gecedeyiz ama ben öncelikle Narin'i sormak istiyorum. Narin'le ilgili neler söyleyeceksiniz? Diyarbakır'daydınız, babayla görüştünüz.
Söyleyeceğim. Sahnede söyleyeceğim.
Bize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Davadaki son durum ne? Sizce ne düşünüyorsunuz?
yirmi altısına kadar bekleyeceğiz.
Hı hı.
yirmi altısında e, aldığım sosyal sorumluluk projesi bunu da kapsıyor.
Hı hı.
Oraya çıktığımda söyleyeceğim.
Birçok
Nasılsın? Cevap yazamadım sana, kusura bakma.
Gülben Hanım, birçok avukat içeriye giremezken siz içeriye girdiniz ve çok da tepki gördünüz.
Bütün avukatlar içeriye girdi.
Bu ko-
O çok kısa bir anlık bir şeydi.
Heh.
Hepsi girdiler içeri.
Hı hı. Ya orada bir söylemler vardı ya bazı avukatların.
Hepsi geçti. Hepsi bir dakika sürdü. O sonra hepsi girdiler içeriye.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Rica ederim.